Her şeyin bir günü olduğu gibi bugünün de bir günü var. Uluslararası Kahve Günü. İ K O dediğimiz Uluslararası Kahve Örgütü tarafından bir Ekim iki bin on beş itibariyle kutlanmaya başlanmış. Neden peki? Ve çiftçilerin de emeğini hatırlamak için, kahvenin sürdürülebilirliğini ön plana çıkarmak, aynı zamanda da kahve bir kültür ya, kültürel etkileşimi aktarmak adına böyle bir gün belirlemişler. Ben de bugün de bir diyetisyen olarak size kahve hakkında birkaç bilgi vermek istedim. Mesela genelde çok pratik olduğu için granül kahve yapılıyor ama granül kahveler midenin yanmasına sebep olabilir çok fazla işlem gördüğü için. O yüzden de mide yanması şikayetleri yaşıyorsanız granül kahveden vazgeçin. Filtre kahve çok daha yumuşaktır. Çekirdekten üretilir. Espresso, böyle hızlı kafein almak istiyorum diyorsanız işte espresso o zaman uygundur. Türk kahvesi de telvesiyle piştiği için antioksidandan zengindir. Onun dışında kahve nerede yetişiyor? Şurada fotoğrafta koymuş olduğum ekvatoral bölgede. Hani biz diyoruz ya işte Guatemala kahvesi, işte Brezilya orijinli, Kolombiya kahvesi, bunlar aslında üretildiği yerlerden kaynaklanıyor. Burada aslında bodur ağaçlar yetişiyor. Bu bodur ağaçlar birkaç sene sonra meyve veriyor. Biz bunlara kahve kirazı diyoruz. Böyle bildiğimiz kiraz gibi gözüküyor çünkü. Bunların içlerindeki çekirdeklerden kahve yapılıyor aslında. Kahvenin yolculuğu da bu şekilde oluyor. Üretilen yerler ekvatoral bölge ve tropikal bölgeler. Ve üretim aşamasına baktığımız zaman böyle çekirdekten kahveye ve ardından da soframıza dönüşen bir seyahat.